Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam insan olarak gönderilmiştir. Yani bize bizim cinsimizden birisini Allah peygamber göndermiştir. Buna dikkat çekmek üzere Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyuruyor. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ. Yani sizin içinizden, sizin cinsinizden bir peygamber size geldi. Ha, düşünün ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam eğer melek cinsinden soyut bir, soyut bir varlık olarak bize gönderilseydi biz nasıl onu örnek alacaktık? Onun için Allahu Teala hakimdir, abes iş yapmaz. Rahimdir, merhameti, rahmeti sonsuzdur. Şu halde o sonsuz hakim, sonsuz rahim olan o Zat-ı Zülcelal bize bizim cinsimizden bir peygamber göndermek suretiyle bizim örnek alacağımız bir zatı bize peygamber göndermiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam beşerdir, insandır ama onu Cenab-ı Hak farklı özelliklerde donatarak, farklı üstün meziyetlerde Cenab-ı Hak onu yaratarak insanlığa, beşeriyete, kainata örnek olarak göndermiştir. Eğer Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam insan olmasaydı nasıl yiyecekti? Nasıl içecekti? Nasıl yürüyecekti? Nasıl uyuyacaktı? Kendisine verilen zararlara karşı nasıl affedecekti? Kendisini savaşta yaralamışlar, üşüyünce elbise giymiş veya savaşta zırh giymiş veya Peygamberimiz Aleyhisselam evlenmiş, eşleriyle olan muameleleri vesaire. Öyleyse alışveriş yapmış, hayatın bütün alanlarında bütün özellikleri sergilenmiş. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam beşer suretinde gönderilerek insanların yaptığı bütün özellikleri Cenab-ı Hak onun zatında sergilemiş ve insanlara da demiş ki bir beşer olan bu peygamber bunları yaptı. Siz de bir beşersiniz. Öyleyse bunu yaptıkları gibi siz de hayatınızı tanzim edin demiştir. Öyleyse Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam insan olarak gelmiş ta ki her haliyle, her duruşuyla, her tavrıyla, her konuşmasıyla insanlığa, beşeriyete örnek, imam ve lider olsun.